Merhaba, ben Ali Altınsoy.
Ben Kaan Altınsoy.
Çocuklar için kodlama dersleri çekmeye başladık. İlk dersimiz algoritma nedir, neden algoritma öğrenmeliyim videomuzu çektik ve yayınladık. İzlemediyseniz ilk onu izlemenizi öneririz. Şimdi algoritma dersimizden sonra temel algoritma uygulamalarını, yer yön kavramı, parça bütün ilişkisi, eşleştirme, sürükle bırak ve uzamsal düşünme becerilerini geliştiren İngilizce terimlere de aşinalık sağlayacak bir ders ile devam ediyoruz.
Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Dersimize geçebiliriz. Ve code nokta org sitesine giriş yapıyorum. Burası code nokta org'un resmi sitesi. Burada kurs kataloğu var. Kurs kataloğuna tıklayarak kursları inceleyelim.
Burada yeni başlayanlar için kurs bir var.
Kurs bir, dört altı yaş arası okumaya yeni başlayanlar için diyor. Ama kodlamaya yeni başlayacak olanlar için de temel düzey olarak başlanabilir. Şimdi giriş yapalım. Kurs bir on sekiz dersten oluşuyor. Her dersin farklı sayıda etkinlikleri var. Bu etkinlikleri sırasıyla yaparak ders ders ilerleyeceğiz. Peki biz bu derste neler öğreneceğiz? İlk olarak code nokta org nasıl çalışıyor? Ekrandaki alanlar neler? Nasıl kodlama yapacağız? Sonrasında ise temel algoritma örnekleriyle dersimizi tamamlayacağız.
Şimdi dersimize başlayalım. Birinci etkinlik mutlu haritalar. Bir tane bilgisayarsız ve bir tane de bilgisayarla yapılan etkinlik var.
Biz bilgisayarlı etkinlikle başlayalım.
Burada hangi ok Florp'u hazineye ulaştırır diyor.
Florp bu karakter. Hazinemiz de bu.
Florp'u hazineye ulaştıracak hareket yönündeki oku seçmeliyiz. Aşağı yönündeki oku seçiyoruz ve devam ediyoruz.
Şimdi ders iki. Ders ikinin bilgisayarsız ve bilgisayarlı etkinliği var. Yine bilgisayarlı etkinlikle devam edelim.
Burada da yine hangi algoritma Florp'u çiçeklere götürür diye soruyor. Florp burada birimlerden oluşan alanda. İki birim ileride çiçek var.
Cevabımız hangisi olacak?
İki birim sola.
Seçiyoruz ve göndere basıyoruz. Ders üçe geçtik. Ders üç biraz uygulama tanıtma amaçlı. Yazılımın nasıl çalıştığını öğretmeye başlıyor.
Talimatlar kısmında ne yapacağımızı söylüyor.
Okuyup anladıktan sonra tamama basıyoruz.
Bu en basit sürükle bırak. Nesneyi sürükleyerek istediğin yere bırak.
Şimdi ise bir nesne iki parçadan oluşuyor. Birleştiriyoruz.
Burada yine iki parçadan oluşuyor. Birleştirelim.
Burada üç blok var. Bir nesneyi üç bloğa ayırmış. Doğru sırada birleştiriyoruz.
Bunlar basit. Çünkü kodlamayı değil bu sitenin nasıl çalıştığını öğreniyoruz. Burada bu sefer de karışık verilmiş.
Yine aynı şekilde bunları hızlıca yapıyoruz. Bu etkinlikler alıştırma amacıyla hazırlanmış. Programın nasıl çalıştığını, kodların nasıl birleştirildiğini, bu kodlar nasıl kullanılır öğrenelim diye. Basit hazırlanmış.
Şimdi bloklar birleşik verilmiş.
Birleşik verildiğinde şunu söylüyor. En üstten tutarsak hepsi hareket ediyor. Ortadan tutarsam alttaki ikisi hareket ediyor. Yani bir kodu birbirinden ayıracağınız zaman nereden tutarsanız onun altındakiler ile birlikte taşırsınız. Bir kodu taşımak istiyorsanız tuttuğunuz yer önemli. Buradan tutuyorum. Bakın şimdi alttaki ile birlikte taşıyabileceğim.
Ama en alttakini tutarsak sadece alttakini taşırız.
Sadece alttakini taşıyalım. Yine alttan bir tane alalım. Üstte bir tane kaldı ve tamamlandı.
Blok kodlarının nasıl çalıştığını görüyoruz.
Yeni bir ekrana geçtik. Talimatlar kısmımız yine var. Burası çalışma alanı diye isimlendiriliyor. Blok kodlarımızı burada birleştiriyoruz. Bu alanda da değişik bloklar verilecek kod yazarken kullanmamız için. O blokları da buradan çalışma alanına sürükleyip bırakıyoruz.
Son olarak bir köpek karakterinin parçalarını eşleştiriyoruz.
Ders dört oldu. Bize bir tanıtım videosu çıkıyor. Dilini maalesef Türkçe'ye çevirmemişler. Burayı geçiyoruz.
Zaten biz anlatacağız.
Her zaman talimatlar kısmıyla başlıyor. Bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Bu kısımda ise şuna tamam diyelim. Burada sahne var. Bu sahnede bize karakterlerimizi ve labirentimizi oluşturmuşlar.
Burada da kuzey, güney, doğu, batı diye bloklarımız verilmiş.
Bu blokları kullanarak kodlar yazacağız. Bu alanın adı da çalışma alanı. Burada ise kaç blok kod kullandığımızla ilgili bilgi veren bir alan var. Toplamda kullanmamız gereken kod sayısı üç. Şu anda bir tane var diyor. O da bu.
Şimdi bizden istenen neymiş? Beni domuza götürmek için batı yönünde ilerletebilir misin?
Batıyı buluyorum. Getirip bırakıyorum. Bir adım ilerle denildiğinde kuş bu sıraya gelecek. Bu sıraya gelince domuza gitmiş olur mu?
Hayır, bir tane daha koymamız lazım.
Bir tane daha batı koyduğumuzda şu anda birinci harekette buraya, ikinci harekette de domuzun üzerine gelecek. Şuradan kodumuzu çalıştırıyoruz.
Devam edelim.
Buradan sonra birkaç örneği hızlandıralım. Tekrar devam edeceğiz.
Bakın dikkat ederseniz hangi sırayla çalışıyor komutlar? Yukarıdan aşağıya doğru sırayla çalışıyor. İlk çalıştığında bu çalışacak, sonra bu çalışacak, sonra bu çalışacak. Yani siz hangi sırayla koyarsanız o sıraya göre çalışacak. Algoritma videomuzda bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Algoritmalarda işlemler sırasıyla yapılıyordu. Çalıştıralım.
Şimdi yine bir test geldi. Testlerde maalesef İngilizce çeviriler yapılmamış. Harfler İngilizce kelime karşılıklarının baş harfleri olarak alınmış. Bu kelimelere aşina olmak gerekiyor. Tabii ki yön oklarından cevabı çıkartabiliriz. Bu kuş ne yapması lazım? Bir sola, bir tane de aşağıya değil mi? Bir sol, bir aşağı seçiyorum. Gönder diyorum. Şimdi de talimatları gösteriyor. Sorularla cevapları sürükle bırak şeklinde eşleştirmemiz lazım. Yanlış olanı değiştirebilirsin. Tamam diyoruz. Şöyle aşağıya inelim biraz. Neler varmış? Bu kuşun bir tane sağa, bir tane yukarı gitmesi lazım değil mi? Bakalım. Bir sağa, bir yukarı hangisi? İşte bu. Bunu alıyorum. Buraya bırakıyorum. Buradaki kuş ne yapacak? Bir sağa, bir yukarı, tekrar sağa. Ders beş. Labirent hata ayıklama. Bu videomuzda beşinci derse geçmiyoruz. Bir sonraki videoda buradan devam ederiz.
Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.